Üç doksan, mor ekmek fiyatı da dört lira. Bu şeker hastaları için.
Şeker hastaları için abi.
O sizinki.
Tamam, görüşürüz.
Hı hı, ondan.
Bak bu ekmek başka farklı.
Şeker ekmek için, şeker hastası için
mor ekmek. Hem glutensiz olacak hem şeker.
Şeker içeriyor bunlar.
Şeker, şeker var abla bunlar.
Tabii.
Orada da şimdi yeni bir ürün çıkmış. O da kokuyor ekmek. Yiyemiyorum, midem bulanıyor. Yiyecekleri pahalı, her yerde yoktur. Böyle bir imkanı bize tanıdığınız için size çok teşekkür ederim.
Helva, Reçel,
Helva var, helva. reçel, fındık helvası.
Şey, fındık helvası. Tamam. Kakaolu, çikolatalı.
çikolatalı, Başkanım bir bakarsanız.
Glutensiz sadece ekmek mi çok önemli acaba?
Pasta, pasta yiyecektik değil mi?
Evet evet hocam.
Şimdi şöyle yapacağız Kerem'le. Buradan ürünleri alacağız. Pastayı kim yapsın?
Ben.
Sen yapabilir misin?
Oo, çok güzel kekler yapıyor.
Tamam. Sen bir pasta kek yap.
Bak bakayım erkek bu tarafa. Kerem.
Başkanım tarafa da bakabilirsiniz.
Bugün ilimizde sosyal belediyeciliğin gereği olarak çölyak hastalarımızla hizmet etmek üzere kar amacı gütmeden onların ihtiyacı olan her türlü gıda ürününü şehirde bulundurmak ve onlara ulaştırmak adına Özbelsan şirketimiz bünyesinde bir büfenin hizmete girilişi sebebiyle sizlerle bir aradayız. Bu hizmet tamamen sosyal belediyecilik gereği çölyak hastamız ki şehrimiz, şehir genelinde yaklaşık üç yüz seksen tane hemşerimiz çölyak hastası olarak bize iletilen sorunlardan ki Kerem de bir mektup göndermişti. Kerem kaç yaşında?
sekiz yaşında.
Ee, bu çölyak hastalığı her yaşta çocuk büyük fark etmiyor. Kerem başkanım ben pasta yiyemiyorum demişti. Kerem'in mektubu üzerine böyle bir Özbelsan Genel Müdürümüzle birlikte böyle bir çalışmayı başlattık ve pandemiden dolayı biraz uzadı. Şehrin en merkezi yerine eski S S K Hastanesi'nin önüne böyle güzel bir büfeyi hemşerilerimizin hizmetine sunduk. Her türlü ürün, gıdaya dair ve ihtiyaç olan normal e, sağlıklı insanlar neler ihtiyaç varsa her türlü ürün, çikolatasından E, helvasına, e, fındık ezmesi, un, ekmek, reçel, aklımıza ne gelirse her türlü ürünü Sağlık Bakanlığı onayıyla üretilen e, yerlerden, Ankara ve Antalya'dan temin ederek buraya getireceğiz ve hemşerilerimize hiçbir kar amacı gütmeden e, ileteceğiz. Yine bu noktada maddi olarak sıkıntılı olan e, hemşerilerimizde tespit ettiklerimize de yine belediye olarak, sosyal belediyeci olarak Hayat Ağacı Derneğimiz bünyesinde ücretsiz olarak kendilerine göndereceğiz.
Yani bulmakta zorlanıyoruz. Paramız olsa bile bulmakta zorlanıyorduk. Doğal olarak da ben altı aylık bir e, çölyak rahatsızlığı yaşayan bir insanım. Allah sizlerden razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz herkese.
Allah razı olsun.
Gerçekten yani şu anda bulunmaz bir nimet. Yani altın yapsanız bize daha değerli bir şey olamazdı. Yani e, şehir şehir geziyorduk ürün bulmak için. Hem maddi hem manevi. altı yıldır çölyak hastası, sekiz yaşında. E, doktorumuz yoktu, yiyeceğimiz yoktu. Acayip şekilde çok e, hem çok sıkıntı çektik. Maddi, manevi. İnşallah devamı gelir. Devamlı müşterisiyiz.
Yok, bugün bugün ilk günü, inşallah tüm çeşitleri en kısa zamanda e, tüm çeşitler gelmiş olacak.
İnşallah. İnşallah. Çok çok teşekkür ederiz.
Dediğim gibi kar amacı yok. E, bir ondan bir ondan ikişer tane, tamam mı? Beğendin mi? Başka?
Dondurma varsa var.
Dondurma ver Kerem'e.
Kakaolu mu sade mi?
Kerem.
Başkanım bir tane de un verelim, pasta yapacak ya.
Ha, onu, ne, onu, pastayı nereden yapacağım?
Böyle ekmek yapacak ya da.
Kerem dur. Evet.
Bir tane de puding vereyim. Tamam mı?
Tamam. Tamam. Şimdi pastayı ne zaman yiyeceğiz?
yetmiş altı lira var.
Arkadaşlar teşekkür ederim.